Evet arkadaşlar, bugün asansörde kaldık. Bir saniye.
Yavaş oğlum. Kaldı.
Gerçekten de kaldık ama burada mağdur arkadaşlarımız da var.
Duvarı açarsan göstereceğiz kardeşim. Bak. Bunlar hep
Size gösteriyorum şu an. Kısa bir video çekeceğim. Şarjımızla itfaiye aradık. Görüyorsunuz. Bir düşüş yaşadık.
canlı yayın nasıl yapılıyor lan?
Ne?
Bir düşüş yaşadık.
Canlı yayın nasıl yapılıyor?
O anı bize anlatır mısın?
Geç. Canlı.
Ya vallahi taklidi durduk
Çık.
Canlı.
Canlı yayın.
birden ama.
Çekiyorum ya.
Kardeşim şimdi birden biz iniyorduk, kavga var.
Evet. Hayır, nasıl başladın? Bindiniz mi? Nasıl oldu?
Yani
Kavga var dediler bize. Tamam dedik, biz bıçakları falan aldık.
Evet. Aha tamam.
Göster kardeşim bıçağı.
baba aldık bir şey, asansöre
Bıçak bıçak.
Evet.
bindik.
Biz bıçağı falan aldık, ver onu. Bak.
Evet.
Biz aldık bunu, kavgaya gidiyorduk, tamam mı? Rezan ablamız işini bitirmiş. Biz tabi burada erkek yurdundayız.
Aynen.
Göster beni.
Şöyle göster. Ama mağdur musun?
Kantinden çık. Dur la dur onu çekme.
Beni göster, dur.
Tamam.
Ben git, ben çekme.
Erkek yurdundayız tabi biz.
Evet.
Rezan ablamız da kantin dişini bitirmiş.
Aynen.
5. kattan aşağı iniyordu. Biz dörtlü durdurduk onu. Asansöre bindik. Kavgaya gitme babında.
Evet.
Tam 0 ineceğiz. 0 ile 1 arasında.
Kaçıncı kattaydık bu o arada?
0'la 1 arasında kaldık.
0 ile 1 arasında tak dedi, durduk birden, ben anlamadım Burak'cığım.
Vurdu aşağı değil mi ama aşağı vurdu.
Vurur gibi oldu, sıkıştırdı.
Vurdu.
ABS vurur tak tak. Onun gibi vurdu, bir şey oldu, anlamadık. Ama Amerikan başkanı dahil herkese haber verdik. Uzaylılar tarafından kaçırıldığımızı düşünüyoruz.
Ama Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Amerika...
Bak. Bak.
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk al.
İnternet
Pardon,
Neyse
asansör bozuluyor.
0,1.
reklam yapıyoruz, reklam yapıyoruz. Reklam yapıyoruz.
Asansör bozuluyor baba ya.
Bir de yanımızdakine soralım. Siz nasıl yaşadınız? Olay nasıldı yani?
Ya şimdi bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Ya ama bizi ciddiye alsınlar.
Şimdi bir dakika, röportaj yapıyorum, izin verir misin?
Amerika dikkat etsin hareket.
Röportaj yapıyoruz.
Amerika dikkat etsin hareketlerine.
Bak şimdi biz odada YouTube'da bir dakika.
Ama bizi ciddiye alsınlar.
Tamam.
Bir dakika GTR videosu izliyorduk.
Tamam, seni alacaklar. Seni alacaklar.
Biz GTR videosu izliyorduk.
Evet.
Şeye bas, havalandırmaya bas.
R35. Orhan kendilerini sever. Havalandırmayı. Neyse Umut odaya girdi bir anda, dedi ki mevzu var, beni dövmeye geleceklermiş Kozlu'dan. Dedik ki Allah Allah falan.
Evet.
Oğlum dedik mevzu olunca çağır. Dedik ki şimdi hadi o zaman ne falan.
Lan dur. Kesiyorlar.
Ekmek bıçağını falan aldık.
Kırıyorlar, dur dur.
Dur. Yok şimdi kırmıyorlar dur. Bekle. Biraz daha kıracaklar. Oynuyor. Oynuyor. Neyse. Umut çağırdı, asansöre bindik, inerken pataküte pataküte etti, kaldık baba böyle işte.
Ama vurdu aşağı.
Vurdu. Sert bir vurduk.
Biz de onlara vuracaktık, ona gidiyorduk, olmadı kardeş.
Burada sabahtandır kötü olan bir mağdur arkadaşımız var. Bir de onu şöyle sahneye alalım.
Sevgilisiyle bir yerden, asansör bir yerden.
Azaldı. İçeride oksijen de azaldı yani.
Evet.
Sen ne yaşadın? Sevgilisi de tartıştı bu arada.
Yok, tartışmadım.
Tartışma.
Ama bizi ciddiye alsınlar yani.
Orada. Evet sen anlat. Sen ne yaşadın?
Ne anlatayım? Call of oynuyorduk. Umut'u dövmeye geldiler.
Ama bizi ciddiye alsınlar.
Ama Amerika dikkat etsin hareketlerine.
Aynen.
Hello Trump, hello Trump yani.
Putin, Putin. Putin.
Neyse arkadaşlar, devamını çekeceğiz.
Fuck you Putin.
Şimdilik böyle.
Kurtarırken çek. Çok özel konuşacağım şeyler.
Arkadaşlar şaka bir yana cidden itfaiye aradık.
Putin'le görüşmeler.
Şu an gelecek.
Aynen itfaiye kurtaracak.
Gösteriyorum tekrardan size. Hani
Yani biz çok ciddiyiz.
Halbuki mevzuya gidiyorduk.
<laughs> Aha,
lan
Şş, kapat. Baba kapat.
tak tak et.
Baba kapat, gidiyoruz.
Pat. Şu kapıyı salsa bir nerede olduğumuzu anlayacağız.
Oynamıyor ki.
Oynadı deminden. Ya indi ya çıktı. İndi. İndi. Azıcık daha indi.
Ananı satayım.
Böyle böyle insin. Böyle böyle insin. Buna fitiz. Bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oha. Çekiyor mu hala video?
Allah aşkına asansörcüyü arasın
Dur. Aha.
Abi vurmayın şuna ya.
şunlar.
Arama kanka kimseyi. Bırak onlar
Elektriği kessinler değil mi?
Hayır şunun bari elektriğini kesin bir şey yapıyorsanız.
Oğlum.
Oğlum asansörcüyü arasın şunlar Allah aşkına.
kitlemez o mu?
Umut şu telefonuna bak.
Lan ne oluyor?
Kardeşim asansör sallanıyor. Çekmeye çalışıyor, çekemiyor. Düşüyor, kalkıyor. Bak bir daha çekiyor halatlar. Bak.
Bak perişan oldu.
Elektriği kes.
Böyle.
Abla nasıl iyi değilsin? Sen dua et. Valla bol bol bir gönlüm rahatlasın, onu halledeceğiz. Yani burada ölme gibi bir durum olmaz. Şuradan şuraya düşsek de öldürmez yani.
En fazla yaralı.
Vuruyorlar değil mi şeye?
Hı hı.
Ha şeyi açmaya çalışıyorlar ama.
Kim, itfaiye mi geldi?
Bak.
Hı hı.
Bak.
İtfaiye açmaya çalışıyor.
Mutfağa da
Asansör çalışıyor. Bak motor çalışıyor büyük ihtimalle.
Oğlum şu elektriği kapatsınlar, kilitlesin şu asansör kendini.
Şu çalışıyor.
Asansör hissediyor mu?
Şu an sanki
He çıkmıyor da.
Çekmiyor. Halat dönüyor ama biliyor musunuz mu?
Onu söylüyorum, anlamıyor ki gerizekalı beyefendi.
Bak ses yapıyor bak bu şey çalışıyor bak.
Sen mi verir misin? Bana bir verir misin kardeşim?
Şunu oradan görevli bir abiye versin, şu elektriği kapatsınlar bir kere.
He.
Bak hepten bir
Oğlum oradan bir görevli bir abiye verir misin?
tık tık ediyor bu.
Siz kaçıncı kattasınız şu anda? Tamam birinci kattasınız kardeşim ama büyük ihtimalle bak bu halat çekmeye çalışıyor asansörü. Kapıyı asansör kilitledi, biz açamıyoruz. Burayı açamıyoruz. Asansör kendini çekmeye çalışıyor.
Diskler çekemiyor.
Onun için
Bak dengesiz iş yapmasın.
Ya hay sikeceğim şimdi ağzını, benim küfür ettirme şurada, bir dediğimi dinlesene oğlum. Abi de ki abi halat çekmeye çalışıyormuş de.
asansörcü arasınlar. Onların yapacağı bir şey değil bu.
elektriği kapatsın.
Ay, buradan zaten çıkamayız ama arada.
Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi herhalde bu halat çekmeye çalışıyor, bir şeyler çalışıp duruyor.
Disklerde kendini kilitlemiş.
Asansör hareket etmiyor ama burada abla var, o korkuyor.
Kilitledi. Kilitledi bu.
Kapıda kilitli, açamıyoruz biz. Ha siz ona çare bulun. Biz sakiniz zaten. Bizim ablamız sakin değil o yüzden. Tamam abi eyvallah, hadi kolay gelsin. Tamamdır abi, sıkıntı yok abi. Abla kusura bakma küfür ettim ama çok yani şimdi şey oldu yani artık küfür ettim küfür ettim.
Önemli değil.
Umut da hak ediyor kardeş.
Ah, ne yapıyorlar?
Bir de diyoruz ki kavgasına gidiyor bu. Abla kapıyı açmışlar herhalde, biz buraya açamıyoruz.
Ellenmesin ya.
Ya kardeşim oynamayın, dalga mı geçiyorsunuz ya? Lan bu ne, bunu kim yapıyor? Ya oynamasın işte amına koyayım ya.
Söyle ellemesinler.
Bir dursun lan. Oğlum korkusundan değil, dalga mı geçiyorsunuz amına koyayım?
Oğlum bizlik sıkıntı yok lan. Rezan abla kötü.
Hayır. Sürekli bir sarsıntı var oğlum.
Kardeşim biz onda değiliz. Biz onda değiliz. Rezzan abla kötü. Biz onda değiliz ya. Oğlum ne gerizekalı insanlar var ya.
Mal ya, anlamıyor. Öküz anlamıyor. Asansör oynuyor diyor. Hareket ediyor. Yukarı aşağı iniyor çıkıyor diyor.
Tık tık ediyor daha bu düşüyor mu ne yapıyorsunuz?
Neyse ben
Havalandırma açayım bari kardeşim ya.
şimdi şuradan kapıya bir kafa atayım kardeş. Tamam. Tut bakayım.
Belki duvara da bir
Cidden kilitlemiş bu ha.
Onu bilmem.
Halat çekiyor, asansör oynamıyor.
Söylesene. Umut'u arasanıza. Abi, acil stop falan vardır. Bassın ona elektrik. Oğlum neredesiniz?
Şu an yaklaştık. Düzelt kamerayı şöyle tut.
Tamam açılacak.
Şu an önümüze kadar geldiler.
Açılıyor asansör şu anda.
İnşallah.
Ay açın onu.
Umut bir aç aç. Kardeşim yükseldi mi? Kaça çıktı?
Bir de bir de.
Birde miyiz? İkideyiz.
Nasıl çıktı lan?
Yok artık.
Oğlum bak asansörün...
Ne haber?
Dur vuracak.
Ay.
İniyor. İniyor.
Tamam çözdüler. Asansör tamam.
Tamam mı? Oh be.
Asansör tamam. Büyük ihtimalle. Baba frenini falan yapıyor ha. Hay am. Bir tane kapıyı açamadınız mı ya? Ha?
Ya kardeşim bu kendi kendine oynuyor. Bak diyorum ki elektrikler açık olduğu sürece bu oynar.
İniyor.
Bak dönüyor, bir şeyler oluyor.
Oğlum inip çıkıyor sürekli.
Lan!
Gel abi.
Abla sakin.
Gel abi. Bismillah, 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 bismillah.
Lan!
Oğlum elektriği kapatın amına koyayım ya.
Bir bağırma bir şurada bağırma, beni parçalattırma kendini ha.
Sakin ol.
Allah Allah. Abla zaten gergin, bir bağırma. Tamam bir dur oğlum.
Niye öyle yapıyor ben bilmiyorum.
Kaçıncı kattasınız lan?
Ben mi?
Yok. Geç.
Sen geç.
Şu tarafa. Abi bekle, bir şeye basma, basma.
Kim bir dur.
Abi buradayız burada.
Yapma dur abi. Ay, basma abi bir şeye dur.
Dur dur.
Aç şurayı.
Tut.
Evet. Kurtarmak için bize yaptıkları birkaç şey de gösteriyorum videoyu bitirmeden önce. Başka var mı hasar? Sen dışarıdaydın.
Ben dışarıdaydım. Çok kötü şeyler oldu. Hani çok uğraştık, bu görüyorsunuz.
Hani itfaiye geldi herhalde.
İtfaiye geldi. 0. kattalardı bunlar. T3. kata kadar çekmeye çalıştık.
Evet arkadaşlar, böyle ekip bir YouTube videosu çektik. Gerçekten kaldık ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yalnız bizi ciddiye alın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Abone olup bir saniye, abone olup takip etmeyi unutmayın.
Ahmet abi beni ciddiye alsın.
Yalnız bizi ciddiye alın ha.
Evet.
Bizi ciddiye.
Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah.